Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birden fazla sıfat tamlaması kullanılmıştır. Bir hatıra ve uyuyan şehir, evet birden fazla sıfat tamlaması vardır. B. Tamlayana düşmüş isim tamlaması vardır. Yüzün senin yüzündür, senin tamlayanı düşmüştür. Bu da doğrudur. C. Belirtili isim tamlaması bir sıfat tarafından nitelenmiştir. Böyle bir özellik yok dizelerde. D. Belirtisiz isim tamlamasına yer verilmiştir. Evet, örneğin kır çiçeği belirtisiz isim tamlaması örneğidir. E. Zincirleme isim tamlaması yoktur. Evet, dizelerde zincirleme isim tamlaması yoktur. Cevap C. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi yoktur? A. Belirtili ad tamlaması. Şehrin atmosferi bir belirtili ad tamlamasıdır. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almıştır. B. Sıfat tamlaması. Evet, bakın açık hava örneğin bir sıfat tamlaması örneğidir. C. Belirtisiz ad tamlaması. Resim sehpası belirtisiz ad tamlamasıdır. Çünkü tamlayanda ilgi eki yok. Tamlananda iyelik eki var. D. Tamlayana düşmüş ad tamlaması. Parçada tamlayana düşmüş ad tamlaması yoktur. E. Tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girmiş ad tamlaması. Şehrin nasıl atmosferi kirli ve gürültülü, araya sıfatlar girmiştir. Bu da doğrudur. Cevap D'dir. Yukarıdaki dizelerin hangilerinde bir sıfat tamlamasına yer verilmemiştir? bir. Başımı sokacak bir damım yok. Evet, bir dam örneğin bir sıfat tamlamasıdır. Demek ki burada var. iki. Kanım damlar ılık ılık sabaha dek. Düşüme giren aydınlığa karşı. Düşüme giren aydınlık olduğu için bu da bir sıfat tamlaması örneğidir. üç. Ovada nur topu gibi bir ağaç. Nur topu gibi bir ağaç yine sıfat tamlamasına örnektir. dört. Kardeş kardeş yaşamak varken neden kuzular tek tek kurtlara karşı? Burada sıfat tamlaması yoktur. Yani yalnız dörtte sıfat tamlaması yoktur. Cevap C'dir. Belirtili ad tamlamalarında bir tamlayana birden fazla tamlanan bağlanabilir. Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir kullanım vardır? A. Bu kadar çok konuşursan tabii hata yaparsın. Burada ad tamlaması yok. B. Yazının başı da sonu da aynı olursa elbet sıkıcı olur. Bakınız, yazının başı, yazının sonu şeklinde bir tamlayanın birden fazla tamlanana bağlandığını görmekteyiz. Demek ki burada açıklanan örneğe uygundur bu kullanım. C. İnsan farklı düşünebileceği, düşünebildiği sürece özgür demektir. Tamlama yok. D. Gölgede yaşayıp güneşe bakmaya cesaret edemezsen amacına ulaşamazsın. Yine isim tamlaması yok. E. Her yaşın kendine göre bir güzelliği vardır. Yaşın güzelliği isim tamlaması araya sıfat grubu girmiştir. Ancak birden fazla tamlanan söz konusu değildir. Cevap B'dir.
Yukarıdaki altı çizili tamlamalar türlerine göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Benim damağım bir arı kovanı gibidir. Benim damağım tamlayan ilgi ekini, tamlanan iyelik ekini aldığına göre bir belirtili isim tamlamasıdır. Arı kovanı tamlayan ilgi eki yok, tamlanan da iyelik eki var. Bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Fakat vızıltılarla, gürültülerle dolu olmasına rağmen bir nizam ve intizam içinde çalışır. Orada biriken gıda maddeleri tamlayan da ek yok, tamlanan da iyelik eki var. Yine belirtisiz. İse tabiat hazinelerinin en mükemmelinden tabiat hazinelerinin mükemmeli, yani üç üç sözcükten oluşmuştur. Demek ki bu bir zincirleme tamlamadır. Durmak bilmeyen bir çalışmanın sayesinde, çalışmanın sayesi tamlayan da ilgi eki, tamlanan da iyelik eki vardır. Bu da yine bir belirtilidir. Yani bir ile beş eşleştirilmiştir. iki ile üç eşleştirilmiştir. dört yalnız kalmıştır. Cevap D'dir. Belirtisiz ad tamlamasının başına gelen sıfat, tamlamanın bütününü niteler ancak belirtili ad tamlamasında yalnız tamlayanı niteleyebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlayanı nitelemektedir? Demek ki sıfat belirtili ad tamlamasından önce gelmelidir. A. Elinden geleni yapmadığın müddetçe benden hiçbir yardım bekleme. Burada bir ad tamlaması yok. B. Suların gereksiz yere tüketilişi gelecek nesillerin yaşamını zorlaştıracak. Bakınız, nesillerin yaşamı belirtili ad tamlamasıdır. Ondan önce gelen gelecek sıfatı sadece tamlayanın yani nesillerin sıfatı olmuştur. Açıklamaya uygun bir örnektir. C. Kişi bilmediğinin düşmanıdır ve ondan uzak durur. Bilmediğinin düşmanı isim tamlaması diye düşünülse bile bilmediğinin sözcüğünün önünde bir sıfat yoktur. D. Yazarın uzun süre önce yayımlanan makalesinde aradığın bilgiyi bulabilirsin. Yazarın makalesi ancak yazarın niteleyicisi bir sözcük yoktur. E. Mobilya ve kumaş üzerindeki desenlerde bu boyaları kullanıyoruz. Burada yine belirtili isim tamlaması yoktur. Cevap B'dir. Evin camı kırılan odasına rüzgar doluyordu. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Belirtisiz isim tamlaması vardır. Evin odası belirtili tamlamadır. Başka da isim tamlaması yoktur. Bu yanlış. B. İsim tamlamasında tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girmiştir. Evet, bakınız, evin odası isim tamlamasında araya camı kırılan sıfat grubu girmiştir. Nasıl oda? Camı kırılan oda şeklinde. Bu doğrudur. C. Tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş isim tamlaması kullanmıştır. Hayır. Tamlayan ve tamlanan yerli yerindedir. D. Sıfat tamlaması yoktur. Sıfat tamlaması vardır. Nasıl cam, e, düzeltiyorum, nasıl oda? Camı kırılan oda. Burası bir sıfat tamlamasıdır aynı zamanda. Yani bu da yanlıştır. E. Tamlayana düşmüş bir isim tamlaması kullanılmıştır. Bu da yoktur. Cevap B'dir.
Aşağıdaki sorulardan hangisine verilen cevap tamlanana düşmüş bir isim tamlamasıdır? Dikkat edelim, tamlanana düşmüş denmektedir. A. Buzdolabının neyi bozulmuş? Buzdolabının soğutucusu. Demek ki bakınız, tamlananın düşmüş isim tamlaması diye bir şey söz konusu değildir. B. Bu akşam kime gideceğiz? Teyzemlere gideceğiz. İsim tamlamasıyla hiç ilgisi yoktur. C. Elindeki kimin defteri? Salim'in. Bakınız aslında bu Salim'in defteridir. Demek ki defteri düşmüştür. Bu bir tamlanandır. Özellik, aradığımız özellik burada vardır. D. Kitabın nesini beğenmedin? Kitabın üslubunu, bu tamlanan durumdadır. Tamlayanı kullanılmamıştır. E. Tatile ne zaman gideceksiniz? Haftaya. İsim tamlamasıyla hiç ilgisi yoktur. Cevap C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlanana zamir olan belirtili isim tamlaması vardır? A. Çocukların hangisi voleybol oynamayı seviyor? Çocukların hangisi belirtili isim tamlamasıdır ve hangi bir soru zamiridir? Tamlanan durumdadır. Yani uygun örnek A'da vardır. B. Araştırma sonuçları önceki bilgilerimizi destekliyor. Araştırma sonuçları tamlanan isimdir, zamir değildir. C. Önümüzdeki yıl daha kapsamlı bir çalışma yapacağız. Burada isim tamlaması yoktur. D. Amacımız bu bölgedeki yeraltı kaynaklarını belirlemek. Evet, yeraltı kaynakları burada bir e, zincirleme tamlama yapısı vardır. E. Bölge ekonomisine yeni katkılar sağlamak istiyoruz. Bölge ekonomisi belirtisiz tamlamadır. Ayrıca ekonomi de isimdir. Cevap A'dır. Bu cümledeki numaralanmış kelimelerden hangisi tamlanan görevinde değildir? Everest Dağı, Everest Dağı belirtisiz tamlamadır. Dolayısıyla dağı kelimesi tamlanan görevindedir. Turizm açısından, turizm açısı yine belirtisiz isim tamlamasıdır. Açısı tamlanan görevindedir. Dağcıların tercih ettiği bir yer, bir yer sıfat tamlamasıdır. Yer sözcüğü bu tamlamada isim tamlanan durumundadır. Olmasına karşın bölgenin temizlik ve diğer çevre koşulları, bakın temizlik koşulları isim tamlamasıdır. Araya çeşitli sözcükler girmiş. Dolayısıyla temizlik sözcüğünün tamlayan olduğunu, tamlanan olmadığını görmekteyiz. Temizlik koşulları isim tamlaması olduğuna göre bu tamlayansa koşulları yine tamlanandır. Cevap D'dir. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ikiden fazla isim tamlaması vardır? bir. Kasırga ülkenin eski başkenti Yangon'da ve Irrawaddy bölgesinde büyük maddi hasara neden oldu. Ülkenin başkenti ve Irrawaddy bölgesi, demek ki burada iki tane tamlama vardır. İkiden fazla isim tamlaması yoktur. iki. Devlet televizyonu ülkenin güneybatısındaki yüzlerce kişinin öldüğünü duyurdu. Burada da iki tane isim tamlaması vardır. İkiden fazla yoktur. üç. Kasırganın etkisiyle deltadaki iki köyün yerle bir olduğu belirtiliyor. Burada bir tane isim tamlaması vardır.
dört. Kasırga Yangon'da ağaçları söktü, otomobilleri devirdi. Burada hiç tamlama yoktur. beş. Kasırganın ardından, kasırganın ardı bir tamlamadır. Bölgedeki elektrik ve su kesilirken gıda fiyatları, gıda fiyatları ikinci tamlama iki katına çıktı ve felaketin yüzü, felaketin yüzü üçüncü tamlama. Gördüğümüz gibi beş numaralı cümlede ikiden fazla, yani üç tane tamlama vardır, isim tamlaması vardır. Cevap E'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna benzer bir sıfat tamlaması vardır? Asırlık futbol kulübü, evet bakınız asırlık sıfatı futbol kulübü belirtisiz isim tamlamasını nitelemiştir. Demek ki burada bir karma tamlama var. Sıfat bir isim tamlamasını nitelemektedir. Buna benzer kullanım hangisinde var? A. Ünlü iş adamı hatıralarını kitap haline getirdi. İş adamı belirtisiz isim tamlamasıdır. Nasıl iş adamı? Ünlü iş adamı. Demek ki sıfat yine e, örnek cümlede olduğu gibi belirtisiz tamlamayı nitelemiştir. B. Babamın sinirli hali sabahtan beri düzelmedi. Burada sıfat araya girmiş, tamlananı nitelemiştir. C. Gazetenin son eki okurlarının büyük ilgisini çekiyor. Her iki e, grupta da araya sıfatlar girmiştir. Tamlananı nitelemiştir. D. Perili Köşk'ün bahçesi birbirinden güzel çiçeklerle doluydu. Köşkün bahçesi belirtili tamlamadır. Dikkat. Ve perili sözcüğü sadece tamlayanı nitelemiştir. Tamlamanın tamamını değil. E. Yeni alınan eşyalar salona çok yakışmıştı. İsim tamlaması yok burada. Cevap A'dır.
Altı çizili tamlamalardan hangi ikisi diğerlerinden farklıdır diye sorulmakta. İlk defa sıfat artı isimden oluştuğu için sıfat tamlaması. altmış yıllık süre yine sıfat tamlaması. Uzay teknolojisi isim artı isimden oluştuğu için isim tamlaması. Baş döndüren bir hız yine sıfat tamlaması. Evrenin bilinmeyen isim artı isimden oluştuğu için isim tamlaması. Önemli keşif de sıfat tamlamasıdır. Bizden farklı olan istenmekte. üç ve beş isimdir. Doğru cevap C'dir.